Herkese merhaba. BİM aktüel ürünleri var. Onları çekip sizlere de paylaşmak istedim. İnşallah beğeneceğiniz ve seveceğiniz bir video olmuş olur. Bu arada bana destek olmak için kanalıma da abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, sonuna kadar da izlerseniz çok sevinirim. Ee, herkese çok teşekkür ederim. Allah hepinizden razı olsun. Hadi bakalım. Bakın hemen burada ise Eker markasının probiyotik yoğurdu var. dokuz yüz gramlık bir ürün. Şöyle hemen göstereyim. Bunun da fiyatı ise kırk beş lira elli kuruş. dokuz yüz gram. Torku markasının şöyle e, yoğurdu var. yüz dokuz lira. Şöyle hemen göstereyim. Bu da üç kiloluk bir ürün. Şöyle yüz dokuz liralık bir fiyatı var bunun da. Bu şekilde böyle ürünler. Hemen şurada ise bakın şöyle göstereyim. Sek markasının da yoğurdu var. Bu da beş kilogramlık şöyle bir ürün. Fiyatı ise yüz kırk dokuz lira arkadaşlar bu da. Dediğim gibi dolu dolu çok güzel ürün çeşitleri geldi. Bilginiz olsun. Arkadaşlar bakın şöyle eritme peyniri var. Yarım yağlı şöyle Binvezir markasının şöyle dolap ürünleri de geldi. yüz doksan dokuz liralık bir fiyatı var. bir kiloluk böyle eritme peyniri arkadaşlar. Hemen şurada Kerem markasının biberli e, taze peyniri var bir de. Şöyle iki yüz gramlık fiyatı ise yirmi dokuz lira elli kuruş. Şu şekilde bir ürün. Ve hemen şöyle Yayla markasının bakın şöyle margarini var. Paket margarin. Bunun da fiyatı ise otuz beş lira arkadaşlar. Bu hafta dolu dolu çok güzel ürünler geldi. Kişisel bakım ürünleri, temizlik ürünleri, e, gıda ürünleri ve dolap ürünleri geldi. Bu da böyle e, otuz beş lira. Bu da beş yüz gramlık bir ürün arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şöyle Yayla markasının margarini gayet uyguna da geliyor. Hemen şurada ise yarım yağlı dilimli tost peyniri var. Şöyle Aknaz markasının. Bu da şu şekilde. Fiyatı ise yüz seksen dokuz lira elli kuruş bu da. Şöyle bir ürün. Ve hemen Sek markasının şöyle bir de yarım yağlı tost peyniri var. Bu da bir buçuk kilogramlık. Şöyle Sek markasının iki yüz altmış dokuz lira arkadaşlar bu da. Ve Danet markasının dana füme kaburgası var. Bunların da fiyatları şu an göremedim arkadaşlar. Şöyle bir ürün bu da. Sultan markasının dana kangal sucuğu var arkadaşlar. beş yüz gramlık bir ürün bu da. yüz yetmiş dokuz lira arkadaşlar şöyle. Ve hemen burada ise piliç jumbo sosis var. Şöyle Banvit markasının kırk iki liralık bir fiyatı var bunun da. Şu şekilde. Hemen burada ise bakın şunu da göstereyim. Şöyle Beşler markasının dana kangal ısıl e, işlem görmüş sucuğu var. beş yüz gramlık. Fiyatı ise yüz seksen beş lira.
Bolognese markasının şöyle sucuğu var. Böyle dana fermente o fermente dana sucuğu var. Şöyle göstereyim. Bu da beş yüz gramlık. Fiyatı ise yüz seksen dokuz lira. Dolu dolu çok güzel ürün çeşitleri var arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu şekilde. Arkadaşlar bakın bu hafta böyle gıda ürünleri de geldi. Şöyle çilek reçeli bir kiloluk. Bakın böyle Metin markasının. Şöyle hemen göstereyim. Bunun da fiyatı ise elli dokuz lira elli kuruş. E, Fide markasının ilik e, kemik suyu var. İlikli kemik suyu var. Şöyle. Bu da dört yüz seksen gramlık bir ürün. Bunun da fiyatı ise yirmi iki lira elli kuruş. Hemen şurada ise makarna sosu var. Makarna sosu çeşitleri olarak geçiyor. Hemen şuna bakalım. Şöyle bir ürün. Şöyle kremalı e, pesto rosso olarak geçiyor bu. Hemen bir diğerine de bakalım. İki farklı seçeneği var arkadaşlar. Şöyle kremalı pesto sos olarak geçiyor bu da. Şöyle otuz dokuz lira yetmiş beş kuruş fiyatı. Hemen burada ise kimyon var. Şöyle. Bu da yüz yetmiş beş gramlık. Şu şekilde de göstereyim sizlere. Fiyatı ise otuz altı lira elli kuruş bu da. Böyle kimyonun fiyatı. yüz yetmiş beş gramlık bir ürün. Ve kekik var arkadaşlar şöyle. Sanita markasının bunlar. Fiyatı ise on bir lira elli kuruş bu kekik. Bu da yetmiş beş gramlık bir ürün. Hemen şurada ise bakın chia tohumu var. on paket var. İçerisinde böyle ayrı ayrı böyle paketlenmiş. Her biri sekiz gramlık. Fiyatı ise on altı, on altı lira elli kuruş arkadaşlar. Hemen şuraya da bakalım. Burada ise Cem markasının doğal yağlı sele siyah zeytini var. Bunlar da böyle sekiz yüz gramlık bir ürün. Fiyatı ise yüz dokuz lira arkadaşlar şöyle. yüz dokuz liralık bir fiyatı var. sekiz yüz gramlık bir ürün bir bu şekilde Cem markasının zeytini. Yine Cem markasının kırma yeşil zeytini var. Böyle cam kavanozla bu şekilde bir ürün. yüz dokuz liralık bir fiyatı var. Bunun da şöyle göstereyim. Bakın. Bu da bir kiloluk bir ürün arkadaşlar. Ve Tat markasının şöyle kornişon turşusu var. Ee, üç yüz elli gramlık bir ürün. Fiyatı ise yirmi yedi lira elli kuruş bu da. Hemen şurada ise çikolatalı kruvasanlar var. kırk beş gramlık. Fiyatı ise sekiz lira yirmi beş kuruş. İçim e, sütler var. Bakın böyle bunlar da iki yüz milimlik yedi lira elli kuruş.
İçim süt. Ve hemen Tat markasının ketçap ve mayonezi var arkadaşlar şöyle. Ketçabı altı yüz elli gram, e, mayonezi ise o da beş yüz yetmiş beş gram. Şu şekilde bir ürün. Bunlar da yine böyle gelen ürünlerden. Fiyatları ikisi, ikili bir şekilde, fiyatı ise yetmiş iki lira elli kuruş. Hemen şurada ise beyaz sirke var. iki litrelik bir ürün bu da. Şöyle göstereyim. Bunun da fiyatı ise yirmi dört lira yetmiş beş kuruş. Ve şöyle elma sirkesi var. beş yüz milimlik. Şu şekilde on sekiz lira, on sekiz lira elli kuruş. Bu da beş yüz milim dediğim gibi. Hemen burada ise bakın lavaşlar var. Ünlüks markasının lavaşları tortilla olarak da geçiyor. Fiyatı ise yirmi altı lira yetmiş beş kuruş bu da. Ve şöyle bir de Nesquik'ler var arkadaşlar. İkili paket. Bunun her biri yedi yüz gramlık. Toplamı bin dört yüz gram oluyor. bir buçuk kiloya yakın. Şöyle. Fiyatı ise yüz on dört lira elli kuruş arkadaşlar. Ve hemen burada ise bakın şöyle Efsane markasının şöyle pirinçleri var. Yerli pirinç olarak da geçiyor. Şöyle de göstereyim sizlere. beş kiloluk bir ürün. Fiyatı ise yüz doksan yedi lira elli kuruş. Hemen şurada ise bakın şunu da göstereyim. Pilavlık bulgurlardan var. kırk yedi lira elli kuruş bunlardan. Bunlar da iki buçuk kilogramlık. Şu şekilde kırk yedi lira elli kuruş. Hemen burada ise şöyle domestoslar var. Bakın bunlar da beş litrelik domestos. Bunun da fiyatı ise yüz otuz dokuz lira elli kuruş arkadaşlar. Şöyle. Şöyle de gösterebilirsem bakın. Bu şekilde bir ürün. Şöyle dolu dolu domestoslar da geldi. beş litrelik dediğim gibi yüz otuz dokuz lira elli kuruş. Hemen burada ise bakın şunu da göstereyim sizlere. Ee, bingolar var böyle çok güzel bingolar geldi. Bunlar gerçekten çok çok iyi. on kiloluk e, bunlar. Bunlar da altmış yedi yıkama olarak geçiyor. Şöyle göstereyim hemen bingoları. Bunların da fiyatları ise şöyle e, iki yüz doksan dokuz lira arkadaşlar fiyatı. Şöyle bingo böyle iki yüz doksan dokuz liralık bir fiyatı var bunun da. Bu şekilde bir ürün. Hemen şuraya da bakalım. Burada ise bakın şöyle Sleepy'nin bebek bezleri var. Ee, bunun da fiyatı ise şöyle yüz doksan dokuz lira arkadaşlar şöyle. dört numara maxi olarak geçiyor. Ee, seksen iki adet var. beş numara elli sekiz adet var. altı numara kırk altı adet var. Bu şekilde böyle bebek bezleri de geldi bugün arkadaşlar. Fiyatı ise yüz doksan dokuz lira.
Arkadaşlar bakın hemen burada ise şöyle iki katlı bu şekilde göstereyim hemen sizlere. E, Marlo var. Böyle otuz iki adet var. E, yüz yetmiş beş lira otuz iki adet böyle tuvalet kağıdı. Hemen şöyle de göstereyim sizlere, bakın bu şekilde. yüz yetmiş beş liralık bir fiyatı var. Hemen yine burada ise Marlo Mini var. Kağıt havlu altılı bir şekilde. Şöyle bir göstereyim bunu da sizlere. Altılı böyle üç katlı kağıt havlu kırk beş liralık bir fiyatı var bunun da. Arkadaşlar bakın şöyle e, toprak toplet var. Şöyle göstereyim sizlere. Bu şekilde bir ürün. Fiyatı ise yüz otuz dokuz lira. Şöyle göstereyim hemen. yüz otuz dokuz liralık bir fiyatı var. E, toprak top led olarak geçiyor. Hemen burada ise e, led zincir var. Çiçekli Naturalan markasının, şu şekilde göstereyim hemen. Bakalım açılıyorsa sizlere böyle açık halini de göstermek istiyorum. Bakın böyle. Böyle çiçekli. Çok güzel, bakın çiçeklerini göstereyim böyle. Fiyatı ise yüz altmış dokuz lira arkadaşlar. Çok güzel böyle çiçekli ledler, led zincir. Hemen şurada ise Garnier markasının şöyle bir e, C vitamini parlak diyor. Günlük güneş koruyucu yüz kremiymiş arkadaşlar bu. Şöyle Garnier markasının fiyatı ise yüz doksan dokuz lira, kırk milimlik bir ürün. Şöyle bilginiz olsun. Gayet güzel bir ürün. Hemen burada ise Naturalan markasının şöyle e, etnik bez e, bileklikler var arkadaşlar. Bunlar böyle bez, bakın böyle örgü şeklinde çok güzel bileklik çeşitleri var. Hemen şöyle bir göstereyim farklı seçeneklerini. Bakın şöyle çok güzeller bunlar da. Fiyatı ise otuz lira arkadaşlar. Şöyle otuz liralık bir fiyatı var bunların da. Hemen şurada ise e, saç e, maskarası var arkadaşlar şöyle. Bakın böyle. Bunlar da böyle saç maskarası elli dokuz liralık bir fiyatı var bunun da. Şöyle göstereyim hemen. Ve şurada ise hemen buna da bakalım. Burada ise bakın maskaralar varmış. Ee, ne kadarmış? Bunun fiyatını şu an göremedim arkadaşlar. Şöyle Mara markasının. Bunlar da elli dokuz liraymış arkadaşlar. Bu şekilde olarak geçiyor. Şu an fiyatını göremedim. Şöyle bir ürün. Gayet güzelmiş bu da. Şöyle maskara.
Yeni çıkan saçları şekillendirir sabitler. Bu da yine aynı şekilde. Bunun da fiyatı ise elli dokuz lira. Bu da yine bu şekilde böyle iki farklı seçeneği var. İkisi de elli dokuz liraymış arkadaşlar. Hemen şuraya da bakalım. Pierre Cardin'in e, dip liner'ı var. Şöyle. Bunun da fiyatı ise kırk beş lira arkadaşlar. Şöyle bir ürün. Şöyle bu şekilde bir ürün. kırk beş liralık bir fiyatı var. Yine e, Pierre Cardin'in bakın şöyle bir likit e, rujlarından var. Bunun da fiyatı ise elli lira arkadaşlar. Bakalım bu kaç numaraymış. Hemen sizlere numarasını da söyleyeyim. üç yüz yirmi sekiz numara arkadaşlar bu. Farklı seçeneği var mı diye bakıyorum hemen. Bu da üç yüz yirmi yedi numarası. Şöyle biraz bu biraz daha açık bir ton. Bu ise biraz daha koyu. Bu şekilde. Ve e, şöyle bir ojeleri var. Pierre Cardin'in. Bunların da fiyatları şu an maalesef yok arkadaşlar, göremedim. Hemen şöyle bir göstereyim. Bunlar da uygun fiyatlı zaten arkadaşlar. Şöyle ojeleri, çok güzel ürünler gelmiş bu hafta BİM Market'e. Hemen şu şekilde de göstereyim sizlere Pierre Cardin'in ürünlerini. Şöyle bakın. Çok güzel, harika ürünler gelmiş. Şurada ise Lotus mandal e, tokalardan var arkadaşlar. Bakın şöyle çok çok güzeller bunlar. Fiyatları ise yirmi dokuz lira elli kuruş. Hemen şöyle de göstereyim bakın. Şu şekilde. Bunlar böyle mandal toka. Farklı çeşitleri var mı diye bakıyorum. Bakın bir de böyle yeşil rengi, bu şekilde renk seçenekleri var arkadaşlar. Bakın böyle. Bu şekilde. Çok güzel renkleri var. Lotus mandal tokalar. Hemen şunu da göstereyim bakın. Bir de şöyle renkleri var. Gayet güzel renk seçenekleri var arkadaşlar. yirmi dokuz lira elli kuruş bunlarda. Bakın hemen bir de şöyle bir rengi varmış. Hemen onu da göstereyim sizlere. Bu şekilde. Hemen şurada ise e, değiştirebilir başlıklı tarak var arkadaşlar. Böyle tarağın başlığını değiştirebiliyorsunuz. Şu şekilde, bu böyle ilk defa gelen ürünlerden çok çok güzelmiş. Şöyle farklı farklı başlıkları var. Ee, ve renk olarak da şöyle bir krem renkli ve bir de siyah rengi varmış arkadaşlar. Şöyle göstereyim hemen. Bunun da fiyatı ise elli dokuz lira. Şöyle.
Farklı rengi var mı diye bakıyorum. Yok, sadece bu şekilde krem ve e, siyah renginden oluşuyor. Hemen burada ise temalı baskılı peçeteler var. Hemen şöyle. Bunlar da çok çok güzeller. Çok güzel ürünler gelmiş bu hafta. Böyle BİM markete. Şöyle hemen bunu da göstereyim. Bakın şöyle bir deseni. Bakın hemen şuna da bakalım. Şöyle farklı farklı desenleri var arkadaşlar. Bu şekilde deniz ürünleri, deniz temalı çok güzel çeşitler var arkadaşlar şöyle. Fiyatları ise otuz beş lira. Bunların içinde ise yirmi adet var arkadaşlar. Bilginiz olsun. yirmi adet var. Fiyatları ise dediğim gibi otuz beş lira. Bu şekilde e, peçeteler. Marin peçete olarak geçiyor. Ve e, baskılı sunum peçetelerinden var. Hemen onları da göstereyim sizlere. Bu şekilde bakın. Soft markasının şu şekilde peçeteleri bunlarda. Fiyatları ise yirmi dokuz lira elli kuruş arkadaşlar. Hemen burada ise kalpli bulaşık süngeri var. Şöyle bunlar da ikili bir şekilde. Farklı renkleri yok. Sadece böyle kırmızı renginde. Fiyatı ise e, bunun da on yedi lira elli kuruş arkadaşlar şöyle. Dediğim gibi bu hafta çok güzel ürünler gelmiş arkadaşlar ve inox süngerlerden var. Şöyle ikili bir şekilde. Fiyatı ise e, otuz beş lira. Şöyle. Bunlar gayet uygunmuş arkadaşlar. on yedi lira elli kuruş şu kalpli süngerler. Şu inox süngerler de gerçekten çok iyi. otuz beş lira ikilisi. Hemen çok amaçlı eldivenlerden var. Fiyatı ise yirmi iki lira elli kuruş. Şöyle medium ve large bedenleri var. Şurada ise Oral-B'nin e, diş macunu var. elli milimlik bir ürün. Fiyatı ise otuz beş lira arkadaşlar. Şöyle de göstereyim sizlere. otuz beş liralık bir fiyatı var. elli milimlik bir ürün. Bakın bir de şöyle göstereyim. İdeal çöp torbası var. Orta boy olarak geçiyor. kırk adet varmış içerisinde. altmış dokuz lira elli kuruş bunun da fiyatı. Şöyle bir ürün. Dediğim gibi bu hafta çok güzel ürünler geldi. Ve hemen yine burada ise e, büzgülü çöp torbasından var. Böyle farklı farklı renklerde. Bakın şöyle mavisi, şöyle kırmızısı, yeşili. Çok güzel renkleri var arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere bunları da.
Fiyatları ise yirmi dört lira elli kuruş bunlarda arkadaşlar. Kaç adet varmış? Bunlarda da hemen bir bakalım. Adedine on iki adet varmış bunlarda, büyük boy büzgülü çöp torbası. Koroplast'ın e, saklama poşetlerinden var. Şöyle göstereyim. E, yüz yirmi adet var. Orta boy. Fiyatı ise elli iki lira elli kuruş arkadaşlar. Gayet de iyiymiş. yüz yirmi adet var tabii ki. elli iki lira elli kuruş bir fiyatı var bunun Koroplast poşetleri. Bir de şöyle Koroplast'ın pişirme kağıdı var. Bu da yine on altı adet var içerisinde. Fiyatı ise elli beş lira. Palmolive markasının duş jeli var. Şöyle bir kutuda yapmışlar. Şu şekilde bakın. Şöyle göstereyim sizlere de. beş yüz milimlik yedek paket olarak geçiyor arkadaşlar. Fiyatı ise elli beş lira. Böyle beş yüz milimlik bir ürün. Hemen şurada ise şunu da göstereyim sizlere. Bakın böyle Bint Activity'nin bulaşık makine jeli var arkadaşlar. Şöyle göstereyim hemen. Bu da bir litrelik kırk yıkama olarak geçiyor. Gayet uygun da bir fiyatı var. Bundan ben de almayı düşünüyorum. Gerçekten iyi de bir fiyatı varmış. Fiyatı ise yetmiş sekiz lira elli kuruş ve bir litrelik kırk yıkama arkadaşlar bu da. Şöyle.
Kapanma kararı aldım.
Hemen burada ise bakın şöyle e, Kotex'in günlük hijyenik pedi var. Parfümsüz olarak geçiyor arkadaşlar bu. Şöyle de göstereyim hemen. Bunda elli altı adet var. elli dokuz liralık bir fiyatı var bunun da. Hemen şuraya da bakalım. Burada ise bakın şöyle Yumoş e, ekstra şöyle ne olarak geçiyor? Sakura olarak geçiyor arkadaşlar. Bunun da fiyatı ise doksan dokuz lira yetmiş beş kuruş. Şöyle de göstereyim sizlere. Gayet iyi bir ürün bu da. bin dört yüz kırk milimlik bir ürün. Ee, dediğim gibi doksan dokuz lira yetmiş beş kuruş. Hemen burada ise Duru markasının şöyle şampuanları var arkadaşlar. Böyle çeşit çeşit şampuanları var Duru markasının. Şöyle de göstereyim sizlere. Bakın. Şuna hemen bakalım. Fiyatları ise indirimdeymiş ve yeni geldi arkadaşlar. yetmiş beş liradan otuz dört lira otuz dört lira yetmiş beş kuruşa inmiş. Yani otuz beş liralık bir fiyatı var. yetmiş beş liradan inmiş arkadaşlar. Bu böyle güçsüz saçlar için dökülmeye karşı etki diyor. Ee, bu şekilde biyotin, e, kerat, keratin olarak geçiyor. Sarımsaklı diyor arkadaşlar bu. Hemen şu ise şuna da bakalım. Zeytin ile kolajen diyor. Şöyle Bu da e, kuru ve normal saçlar için besleyici ve nemlendirici olarak geçiyor. Bunlar yedi yüz milimlik arkadaşlar, bilginiz olsun. Ve hemen şuradakine de bakalım. Buradaki ise e, kepekli saçlar için kepeğe karşı etki diyor. Aloe vera, mentol, kolajen diyor bu da bu şekilde. Bakın şöyle. Ekonomik boy yedi yüz milimlik bir ürün. Şöyle. Fiyatı ise otuz dört lira yetmiş beş kuruş. Gayet uygun da bir fiyatı var bunun. Hemen şurada ise Hyper Aktif Ders olarak geçiyor. Ders temizleyici. Bol bol köpük olarak geçiyor arkadaşlar. Şöyle de göstereyim sizlere. Bunun da fiyatı ise otuz dokuz lira elli kuruş. Bu da yedi yüz elli milimlik bir ürün. Şu şekilde. Ders temizleyici. Ve hemen Hijyen markasının şöyle V C temizleme aktif köpüğü var. Bu da beş yüz milimlik, fiyatı ise altmış iki lira elli kuruş. Bu da şöyle bir ürün. Hemen burada ise Domestos var. Ee, köpük temizleyici e, dört yüz elli milimlik bir ürün. Bunun da fiyatı ise elli dokuz lira. Şöyle. Dolu dolu çok güzel ürünler var. Şurada ise Rinso var. Rinso sıvı çamaşır deterjanı. Hemen bunu da göstereyim sizlere. Bu da bu şekilde bir ürün. Fiyatı ise doksan dokuz lira yetmiş beş kuruş. üç litrelik elli yıkama olarak geçiyor. Şöyle de göstereyim bakın. Böyle. Sıvı çamaşır deterjanı. Bu böyle renklileri içinmiş arkadaşlar. Bilginiz olsun. Dolu dolu ürünler gelmiş. Hemen burada ise molpetler var. Ee, günlük pet. Şöyle altmış altı adet var içerisinde. Bakın şöyle altmış adet var içerisinde, normal olanı bu. Fiyatı ise altmış dokuz lira. altmış dokuz lira elli kuruş bu da. Hemen bir diğerine bakalım. Burada ise yine mol petler var. Bakın böyle. Bunlar da hijyenik petler. Süper olarak geçiyor. Şu şekilde. Bunun da fiyatı ise elli dokuz lira arkadaşlar. Bunda da on dört adet var. Böyle bu gece olanı şu şekilde. elli dokuz liralık bir fiyatı var bunda. Hemen şurada ise bakın şöyle e, temizlik mendillerinden var. Bu da böyle mister Green markasının temizlik havlusu olarak geçiyor. Hemen şöyle göstereyim. E, yüz adet var arkadaşlar içerisinde. Baya büyük bir ürün. Fiyatı ise e, altmış dokuz lira elli kuruş. Bunun fiyatı bu şekilde. Böyle çeşit çeşit ürünler var arkadaşlar. İnşallah beğendiğiniz ve sevdiğiniz bir video olmuştur. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.